Harika bir geleceğiniz var. Geçmiş kaderiniz değil, harika bir geleceğiniz var. Eğer geçmişe takılı kalırsanız bunu mutlaka kaçırırsınız. Evet, bugünkü serimizin adı Sınırı Zorlamak ve Devam Etmek. Alkışlamadınız, bunu beklemiyordum. Ben buna içeriye süzülmek ve dışarıya süzülmek diyorum. Ayak sürmeyi tercih ediyoruz. Maalesef bu herhangi birine yönelik bir suçlama değil, fakat insanların önceden sahip oldukları kararlılığa sahip olduklarını düşünmüyorum. Bence bunun nedeni hayatın otomatikleşmesi. Yani geçmişte bir telefon konuşması için neler yapıyorduk? Şimdi olanlar inanılır gibi değil. Ben sözü ilk çalışmaya ve öğretmeye başladığım zamanlarda bir mesaj hazırlamak çok büyük bir işti. Çünkü günahla ilgili ayetleri bul diyeceğimiz bir internet yoktu. Ahenk olmalıydı. Yanımda bir sürü kitapla bir mesajı hazırlamak için 7 saat çalıştım. Evet, hepimiz kolayı seviyoruz. Fakat her şey kolay olunca bizim için o kadar iyi bitmiyor. Çünkü hayatınızda her şeyin o kadar da kolay olmadığı zamanlar olacak. Üzerine gidebilirsiniz ya da vazgeçersiniz. Bunun anlamı düşman üzerinize geliyor, sizi yenmesine izin vermek yerine asla diyeceksiniz. Tanrı sözünün ne dediğini biliyorum. Onun bana söylediklerinin tamamına sahibim. İsa'nın adında sahip olacağım, pes etmeyeceğim. Burada Tanrı'nın en son benim hayatımda bir şey yapmasından çok uzun zaman geçti diye düşünenler olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır beklediniz.
Var mı? Beklediniz ve onun değiştirdiğini hissetmiyorsunuz. Koşullarınızı değiştirmedi. Size şunu söyleyeceğim. İnanmaya devam ederseniz Tanrı çalışır. Duydunuz mu? İnandığınız sürece Tanrı çalışıyor. Siz görmüyorsunuz ya da hissetmiyorsunuz diye Tanrı'nın çalışmadığı anlamına gelmez. Amin. Cesaretinizi kaybetmeyin, sakın vazgeçmeyin. Vazgeçmeyi düşünen varsa bugün geldiniz ve dediniz ki, Tanrım bana bir söz lazım. Joyce aracılığıyla bana konuşmalısın ya da ben vazgeçiyorum. Pekala. Size diyorum ki Tanrı asla vazgeçme diyor. Amin. Tanrı çalışıyor. Ben de birçok şeyi bekledim. Hepimiz birçok şeyi beklemişizdir. Öyle değil mi? Yani hepimizin bekledikleri vardır. Şifa olabilir, hizmetimizin büyümesi olabilir, evlenmek olabilir, evlenmemek olabilir. Ne olursa olsun. Çocuklarınızın olması, büyüyüp evden gitmeleri. Eskiden çocuklar 18'den sonra evden ayrılırdı. Şimdi 40'a kadar evde oturuyorlar. Evet, gitmeleri için dua edin. <laughs> Niçin dua ediyorsanız vazgeçmeyin. Tanrı size daha iyisini mutlaka verecektir. Bunu yapacaktır. Bunu anlamanızı istiyorum. Sizi burada bırakmak istemiyorum. Ben milyonlarca kez vazgeçtim fakat Tanrı vazgeçmenize izin vermez. Sizi kaldıracak ve devam ettirecek. Bizim üzerine gitmemiz gerekiyor. Ve bir şeylerden geçmemiz gerekiyor. Bir küçük kartal yavrusu yumurtada gagasının üzerinde bir minik dişi var. Büyüdüklerinde o olmuyor. Fakat bu durumda gagalarının üzerinde ve doğma zamanı geliyor. Onlar gagalıyor, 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 gagalıyor. Onlar yumurtayı kırmak için sonsuza kadar gagalayacak gibi. Bazen insanlar onlara kırmada yardım edilmesi gerektiğini düşünür ama bu onları zayıf düşürüyor. Tanrı'nın sahip olmalarını istediği güce sahip olamıyorlar. Gagalama işi onların daha sonra hayatta kalmaları için işlerine yarıyor.
Yani bir şeyleri çocuklarınız için kolay yapmaktan kaçının. Çünkü bazen onların bazı şeylerden geçmeleri gerekiyor. Bunun olması gerekiyor. Evet, dilemek bizim için bir şey yapmaz. <laughs> Sadece dile. Dilemek işimize yaramaz. Üzerine gitmeliyiz. Şarap üzümleri bir prese koyarak yapılır. İncil'de şarap gücü temsil eder. Mesela hiç kimse yeni şarabı eski tulumlara doldurmaz. Bunun anlamı yeni güç hala eski yollarında gitmeye devam eden birisine verilmez. Amin. Evet, harika bir geleceğiniz var. Geçmişiniz kaderiniz değil. Harika bir geleceğiniz var. Fakat geçmişe takılı kalırsanız bunu kaçırırsınız. Bugün biraz yeni başlangıçlardan bahsedelim. Bu bastırma konusuna biraz giriş yapmalıyım. Çünkü eğer anlamazsanız tüm bunlar kolay olmayacak. Bazen bir şeylerin üzerine gitmeniz gerekir. Bu Tanrı'nın bize lütfetmediği anlamına gelmiyor. Fakat bizim hiçbir şey yapmadan oturmamız anlamına da gelmiyor. Amin. İman aracılığıyla kurtuldunuz. Bunu bilin. Tanrı'nın lütfu herkes için orada. Ama herkes kurtulamayacak çünkü herkes inanmayacak. İnansanız bile olmasına izin verin. Bizler Tanrı'yla ortağız. Düşünün. Öylece otursanız ve hiçbir şey yapmasanız ne kadar sıkıcı olurdu. Sadece dua edip Tanrı her şeyi sizin yerinize yapsa, gerçekten bir şey yapmasanız. Tanrı sunduklarını görmemiz için bizimle birlikte çalışmak istiyor. Geçmiş mıknatıs gibidir. Bizi geriye çekmek ister. Düşmanın sizi eski alışkanlıklarınıza çektiğini hissettiniz mi hiç? Amin. İyi şeylerin de üzerine gitmeliyiz. Sadece kötü şeylerin değil. Esenliği örnek olarak alacağız. Biliyorsunuz ben huzurun olmadığı bir ortamda büyüdüm. Dave'le evleninceye kadar huzurun ne demek olduğunu bilmiyordum. Herkes işlevsizdi. Bu kelimenin ne anlama geldiğini bilmiyorduk ama onlar işlevsizdi. Babam beni taciz ediyordu. Annem bunu biliyordu ama bir şey yapamıyordu.
Kardeşim 17 yaşında donanmaya katıldı, uyuşturucu bağımlısı oldu ve yaşamına son verdi. Çünkü o acınacak durumdaydı. O zorlayacak tipte bir adam değildi. <laughs> Kendi yerine başkalarının yapmasını isterdi. Onu evimize aldık. Bir kez bizimle 4 yıl yaşadı. Ona uyan ve işe git dediğinizde giderdi. Ama söylemezseniz yatmaya devam ederdi. Ama siz kendiniz için bir şeyler yapın. Birilerini arayarak aradığınız bir ayetin nerede olduğunu sormayı bırakın. İşi yapın. Bunu yaparsanız nerede olduğunu da hatırlarsınız. Yani Tanrı'ya dua ederek bazı şeylerin kucağınıza düşeceğini düşünürseniz asla istediğiniz geleceğe sahip olamazsınız. Önünüzde harika şeyler var. Şunu söyleyebilirim. Tanrı sizi büyük işlerde kullanınca düşman daha çok karşınıza çıkar. Yeni bir düzey, yeni bir iblis. Bazılarınız Tanrı'dan fazlasını istiyor. <laughs> Evet. Fazla bereket istediğinizde daha fazla rekabet çıkar. Bu böyledir. Geçen gün Tanrı bana şöyle dedi. Sözlerin hakkında dikkatli ol. Sana büyük bir kapı açacağım ama bununla birlikte çok düşmanın olacak. Sadece fırsat yok, düşman da var. Bunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Tanrı bizi kaldırmak istediğinde benliğimizin inmesi gerekiyor. Ben kendimi dikkatli sanıyordum ama değilmişim. Tanrı sizi büyük şeylerde kullandığında daha fazla sorumluluk sahibi olmamız gerekiyor. Hiçbirinizin ağzıyla ilgili yardıma ihtiyacı olmadığını sanmıyorum. Matta 7, 13, 14'te gerçekten harika sözler var. Dar kapıdan girin. Çünkü yıkıma götüren kapı geniş ve yol enlidir. Bu kapıdan girenler çoktur. Diyor ki dar kapıdan gidin.
Sonraki ayette de diyor ki, oysa yaşama götüren kapı dar, yol çetindir. <laughs> Bu açıklamalı çevirisi. Oysa yaşama götüren kapı dardır, yol da çetindir. Bu yolu bulanlar azdır. Geniş yolda kalmak çok kolaydır. Geniş yolda benliğe ait şeyler için çok oda var. Onların tamamını yanına alabilirsin. Sadece dünyevi olabilir. Çoğu zaman insanlar hala cennete gidiyor. Cennete gidiyor çünkü inanıyorlar. Yoksa her şeyi mükemmel yaptıkları için değil. Her şeyi asla mükemmel yapamayız. Bir Hristiyan cennete gitse bile yanına kimseyi alamaz. Onların tanıklıkları birilerini yanlarına alabilecek kadar güçlü değil. Çünkü hem keyif alıp hem de benlikle yürüyemeyiz. Benliğimiz istediğimizi yaparsak hayattan daha çok keyif alacağımız yalanını söyler. Fakat gerçek şu ki hislerimizi takip edersek daha fazla keyif almayacağız. Çünkü bu bizi yıkıma götürecektir. Beni kimse sevmiyor. Tanrı seni sevdiğini yüzlerce kez söyledi. Bununla başlamalısın. Tanrı beni seviyor. Ben hislerimin diğer tarafında yaşıyorum. Eğer dar yoldan gitmek istiyorsan üzerine gitmelisin. Bunu yap. 18 yıl boyunca kanaması olan kadına ne söylersiniz? O elindekilerin tamamını doktorlara verdi ve iyi olamadı. Kalabalığın içine daldı. Gözlerimi kapatıyorum ve bu kadın hakkında düşünüyorum. Muazzam bir kalabalıktı. İnsanlar İsa'nın çevresini sarmıştı. Bu kadının çok iri olduğunu sanmıyorum. Uzun süren hastalığı nedeniyle çelimsiz bir kadındı. Yani bu kalabalığın içine asla giremem diye düşünmek onun için çok kolay olurdu. Bazıları kafalarında vazgeçer. Ben bunu asla yapamam der. Ama böyle söylemeyin. Tanrı yapmamı istiyorsa beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim deyin. Her şeyi başarabilirim.
Bu ayeti seviyoruz ama ne demek istediğini dinlemiyoruz. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi başarabilirim. O bize yetenek veriyor. Bizim de üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Benliğin işlerinden bahsetmiyorum. Tanrı olmadan bir şey yapmaya çalışmayın. Bir şeyi başarmanız için Tanrı'nın lütfuna ihtiyacınız var. Bunu her istediğinizde beklemeyin. Tanrı bazı şeyleri yapmanızı, bazı şeyleri de yapmamanızı ister. Zor da olsa onun dediğine sadık kalmalıyız. Bunu yapmamız gerekiyor. Amin. Şimdi bir açıklama yapacağım ve bunu birkaç kez yapacağım. Fakat zor kısım şu: yapmaya sadık kalırsanız daima başarılı olduğunuzu görürsünüz. Yanlış gibi gelse bile doğru olanı yapmalısınız. Amin. Aranızda kaçınız golf oynuyor? Dave, elini kaldır hadi. Çok fazla yokmuş, bazılarınız çok akıllı. Fakat Dave büyük bir golfçü. Onunla 20 yıl boyunca golf oynadım. Sonra tendon sakatlanması oldu ve oynayamadım. Çok zaman harcanan bir oyun. Sonradan ben yazıyordum ama zamanım olmadı. Golf vuruşu dünyadaki en garip şey. O topu deliğe girebilecek pozisyona getirmeyi düşünemezsiniz bile. Ben başladığımda o topa deliğe girebilecek şekilde düz vurabileceğimi asla düşünemezdim. Bir şeyi doğru yapmaya karar verdiğinizde de bunun gibi bir şey yaşarsınız. Bana o kadar şey yaptıktan sonra neden doğru davranayım? Sen ne? Ne Tanrım? Bu adam kilisemi 20 aileyle terk etti. Ona yeni ses sistemi mi alacağım? Ne? Bu doğru değil. Tanrı tepe taklak olacak şeyler yapmamızı istiyor ki doğru taraf yukarı gelsin.
Birinciler sonuncu, sonuncular birinci olacak. Daha fazlasını istiyorsanız elinizdekinin bir kısmını vermelisiniz. Evet. Tanrı'nın aritmetiği oldukça iyi. Acının üstüne gidin. Acı çekseniz de yapmanız gerekeni yapın. Tekrar söylüyorum. Doğru olanı yapmaya hazır hissedene kadar bekleyemezsiniz. Merak ediyorum, burada kaç kişi birilerine kızgın? Elinizi kaldırın demeyeceğim çünkü çok fazla çıkacak biliyorum. Bunu çok kez yaptım. Ortalama %70 ya da 80 çıkıyor. Burada bir mucize bekliyorsunuz. Şifa istiyorsunuz. Yenilenme istiyorsunuz. Hizmette olmak istiyorsunuz. <laughs> Aha. Fakat şu var ki, affet o kişiyi. Bırak gitsin. Benim ellerime bırak. Karşılığı ben vereyim. Bir ödül vermeme izin ver. Size bir şey söyleyeyim. Eğer her şeye alınmayı bırakırsanız, Tanrı'nın hayatınızda yapacakları karşısında şaşırırsınız. Nedeniniz olabilir ama kızgın olma hakkınız yok. Tanrı'nın hepimize kızgın olmak için bir nedeni var aslında. Buna rağmen o öyle değil. Bize tekrar tekrar merhamet gösterir. Fakat bu çok zor. Bana neler yaptılar? Tanrı onları affetmemi benden bekleyemez. Evet, bekler. Ve dualarımız bu yüzden yanıtsız kalır. Eğer Tanrı'ya gider, kızgın olduğunuz halde dua ederseniz, yani bu İncil'de, Tanrı bunu yanıtlayacak. Bırakın geride kalsın, bırakın gitsin. <laughs> Unutun, bırakın gitsin. Sevdiğimiz ayetleri seçemeyiz.
Eğer istediğiniz yerleri seçerseniz İncil'e her şeyi söyletirsiniz. Ama tüm kitabı okumalıyız, tümünü. Öyle değil mi? Bunu acındırmak için veya lütfen benim için üzülün amacıyla söylemiyorum. Neye mal olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. Paradan söz etmiyorum. Benim için eskiden olduğum yerden şimdiki olduğum yere gelmenin nelere mal olduğunu bilemezsiniz. İçimde erkeklere karşı bir asi vardı. Tanrı itaatkar bir eş olmamı söylediğinde, yani nasıl söyleyeyim? Yani bu dışarı çıktı. Evet. İncil denenmeler sabır getirir der. Fakat ben öğreninceye kadar o kadar çok şey dışarı çıktı ki. Amin. Hanımlar, aranızda kaçınız itaat konusunda iyi not alacak durumda değil? Bunun normal olduğunu sanıyoruz. Ah, bu yeni devir. Birinin sizi ezip geçmesine izin verin demiyorum. Sadece otoriteye uyun diyorum. Değişim istiyorsanız bu konuyu ciddiye alın. Huzurdan bahsediyordum. Dave'le evlenene kadar huzur nedir bilmiyordum. Onu birkaç yıl sakin ve sürekli bir şekilde izledim. Ve sonra dedim ki bundan ben de istiyorum. Koşullar değiştiğinde çılgına dönüyorum. İniş çıkış istemiyorum. Ben huzur istiyorum. Huzur için durmadan dua ettim. Tanrım bana huzur ver. Lütfen bana huzur ver, huzur ver, huzur ver. Hiçbir şey değişmedi çünkü İsa dedi ki ben sana kendi esenliğimi veriyorum. Rahatsız edilmene sakın izin verme. Bizim sadece çağırmamız gerekiyor. Aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bu benim birkaç yılımı aldı. Sonunda esenlik içinde yaşamayı öğrendim. Nelere sinirlendiğimi anladım. Belki de olaya bakıp şöyle diyebilirsiniz. Bu problemin kökü nedir? Neler oluyor? 20 yıl önce kaybettiğiniz bir şey için sakın kederli kalmayın. Bunu yapmayın. Geçmişte kalan şeyleri nasıl geride bırakacağımızı öğrenmeliyiz. Tanrı'nın bizi yeni başlangıçlara Götürmesine izin vermeliyiz. Bunu yapmamız gerekiyor. Tanrı'nın hepiniz için yeni bir başlangıcı var. Yeniden başlayabilirsiniz. Çıkmaz bir sokakta değilsiniz. Sizin için her şey bitmedi. Çok yaşlı değilsiniz. Eskisi gibi konuşmayın. 2 ay sonra 76 olacağım ve hala buradayım. Yani geçmişte olduğu gibi olmayan bazı şeyler var. Toplantılarda biraz yardım alıyorum. Eskiden her şeyi kendim yapardım. Fakat dedim ki neyim varsa Tanrım onu vereceğim. Amin. Bir şeyleri yapmak için yaşlı olduğunuzu söylemeyin. Benim çok fazla çocuğum var. Hizmete başladığımda 4 çocuğum vardı. Bahaneler üretmeyi bırak. Sakın şöyle söyleme. Bu imkansız. Tanrı'yla her şey mümkündür. Amin. Tanrı'nın hazırladığı yeni başlangıca adım atmak için yapmanız gereken 2 şey var. Geçmişte yatanları bırakın, ileridekine doğru yürüyün. Bazen zorlu olur ama İncil'in dediğini hatırlayın. Sizi güçlendiren Mesih'in aracılığıyla her şeyi başarabilirsiniz.